Mutfağımdan selamlar. Songül Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay, evde bulunan malzemelerle Hindistan cevizli kurabiye yapacağım. Evvela şöyle yarım paket margarinim var, oda ısısında. Tereyağı da olabilir, yüz yirmi beş gram. Bir çay bardağı sıvıyağ alıyorum. Çay bardağım yüz milimlik. Su bardağım iki yüz milimlik bu arada. Bir su bardağı pudra şekeri. Homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştıracağım. Güzel bir şekilde pudra şekeri ve yağları karıştırdım. Bu aşamada üzerine iki adet yumurta alıyorum. Yumurtanın birinin beyazını ayırdım. Birinin beyazı ve diğerini de sarısıyla beraber karıştırma kabıma alıyorum. Bu aşamada bir paket vanilya alıyorum ve unun almaya başlıyorum. Aldığı kadar un alacağım. Bir pakette kabartma tozu. Burada üç bardak unum vardı. üç bardak unu alıyorum. Sonrasında bakacağım. Gerekirse unu alacağım arkadaşlar. Unu kontrolle alın. Bu aşamada elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Bu aşamada üç yemek kaşığı Hindistan cevizi alıyorum. Evet arkadaşlar, ben üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Un biraz fark edebilir. Kontrollü alın. Evet, benim kurabiye hamurum hazır bu şekilde. Yapımına geçeceğim hemen. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Evet, şöyle ceviz kadar parçalar alıyorum. Avucumda yuvarlıyorum. Yumurtanın akına batırıyorum. Sonra Hindistan cevizine batırarak tepsime alıyorum.
Şöyle ceviz kadar parçalayıp elimde yuvarlıyorum. Yumurtanın akına batırıyorum. Sonra Hindistan cevizine batırarak tepsime alıyorum. Benim kurabiyelerim hazır bu şekilde. Fırınıma alıyorum. Isınmış olan fırınıma yüz yetmiş derecede hafif pembeleşinceye kadar, çok kızartmayacağım, pişireceğim. Benim kurabiyelerim pişti. Çok güzel, harika bir şekilde. Çok fazla kızartmadım. Biraz daha kalsa yanacak. Bu şekilde hafif pembeleşmesi yeterli oluyor. Hemen şöyle servis tabağıma almak istiyorum. Gerçekten çok güzel, harika, bereketli, güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Bugün de Hindistan cevizli kurabiye yaptık. İnşallah sizler de yapar ve memnun kalırsınız. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.